Evet, şimdi arkadaşlar UART biriminin ya da USART, hangisini kullanıyorsanız, yani senkronsa USART diyoruz, işte asenkron iletişimse UART. Biz asenkron iletişimle uğraşacağımız için UART diyeceğim. UART'ı tanımaya devam edip register'larını tanıyıp uygulama yapmaya hazır hale gelmeye çalışacağız. Tabi UART ile ilgili yapacağımız ayarları önce bir özetleyelim. Tabi UART tanımamız gerekiyor yine her çevre biriminde olduğu gibi uygulama yapmadan önce. UART ile ilgili yapmamız gereken ayarlar, UART'ın tabii ki kullanacağınız pinleri olacağı için bu pinlerin ayarlarının yapılması gerekiyor. UART biriminin kendisinin tabii bir clock kaynağı olacak. Clock kaynağının açılması gerekiyor. Sonrasında UART ile ilgili haberleşme parametrelerini ayarlamamız gerekiyor ki bunlar neydi? İşte haberleşme hızı, baud rate, kaç bitlik veri gönderimi olacak? İşte 8 bit, 9 bit değişik formatlar var demiştik. İşte stop bit sayısı kaç tane olacak ve işte parite biti kullanılacak, kullanılmayacak gibi. Bunlara bakacağız. Tabi UART'ın birçok özelliği, bu birimin bir sürü özelliği var. Farklı modlar için kullanılabiliyor. Farklı iletişim protokolleri için kullanılabilen bir çevre birimi olduğu için çok kapsamlı özellikleri var. Ama biz burada en temelde çok basit bir şekilde UART iletişimi yapmayı, yani işte bir byte gönderip bir byte alabilmeyi göreceğiz. Bunu nasıl yapabileceğimize bakacağız. Tabi bir byte alıp göndermek demek şu oluyor. Bir byte alıp gönderebiliyorsanız daha fazla sayıda byte alıp gönderebilirsiniz demek oluyor. Bunun bir altyapısını oluşturacağız. Şimdi özellikler kısmında bütün özellikleri sıralanmış burada bakın. Burada bir tablo var. Şöyle büyüteyim. Bu tabloda da arkadaşlar farklı STM32 serilerinin, ki şu an benim baktığım doküman 0.70 serisinin dokümanı olduğu için 0.30 o serinin listesi var. Siz farklı bir seri kullanıyorsanız onda da farklı özellikler olabilir bu tabloda. Farklı modeller listelenebilir. Bakın şu an UART'ın biz göreceğimiz en temel özellikleriyle göreceğiz dediğim için aslında hangi seriyi kullanırsanız kullanın öğreneceğimiz şeyler geçerli olacak. Ama tabii ki register'ların dağılımı, bitlerin isimlendirmesi vesaire bazı şeyler farklı olabilir. Ama burada gördüğünüz şeyler hemen hemen bütün STM32 serilerinde aynı konular. Hatta farklı mikrodenetleyicilerde bile aslında geçen aynı şeyler. Sadece isimleri farklı olabilir tabii ki. Çünkü çok standartlaşmış bir çevre birimidir USART birimi. Şimdi arkadaşlar buraları tabii ki ben şimdi hepsinin ayrıntısına girmeden geçiyorum. Temelde şuradan bir blok diyagramına bakalım. Aslında blok diyagram biraz karışık da görünüyor olsa da aslında çok temelde bizim bakın içeriden veriyi koyduğumuz, yani gitmesi için göndermeyi istediğimiz veriyi koyacağımız TDR register'ı veya bize veri geldiğinde onu okuyacağımız RDR register'ı burada. İşte haberleşme hızını kontrol eden bir birim var burada, baud rate ayarlayan. O BRR diye bir register'la demek kontrol ediliyormuş hızın ayarlanması gelen clock kaynağına göre. Ve içeride işte interrupt'larla ilgili bir register var. Interrupt bayrakları falan ayarları burada. Interrupt kontrol eden. Ve CR1, CR2, CR3 register'larında ayarlarla ilgili bitler bulunuyor. Bu şekilde bir genel yapısı var UART'ın. Şimdi ben buradan tabii yine datasheet'ten aldığım şeyleri şöyle bir sunum haline getirmiştim daha önceki kullandığım sunumlardan. Oradan da devam edebiliriz.
Evet, en başta clock ayarının bilmemiz lazım. Yani UART 1 nereden besleniyor ve hangi frekansta geliyor bize clock. Onu bilmemiz önemli çünkü bu değeri daha sonra baud rate ayarında da kullanıyoruz. Ve GPIO ayarlarını yaparken de GPIO bölümünde gördüğümüz her şey geçerli. Burada alternatif fonksiyon olarak ayarlamamız gerekiyor pinleri. Yani işte örneğin bu kartta UART 2'nin pinleri PA2, PA3 kullanılıyor. Bakın PA2 ile PA3 pinlerini artık benim GPIO biriminde ayarlarken alternatif fonksiyon 1'e göre ayarlamam lazım. Niye bakın? Çünkü bu pinlerin alternatif fonksiyon 1'i şu anlama geliyor. Yani UART 2 için kullan. Yani PA2 pinini UART 2'nin transmit pin olarak kullanacaksam onu AF1 olarak ayarlamam lazım. PA3'ü de aynı şekilde UART 2'nin receive pini olarak ayarlamak istiyorsam AF1 olarak ayarlamam lazım. Bakın burada farklı pinlerin farklı işlevleri var. İşte örneğin PA0'da bakın aynı zamanda işte UART 4'ün transmit olarak kullanılabiliyormuş gibi. Bu tablo o yüzden önemli. Bu tabloyu nereden alıyorduk? Hatırlayın, datasheet dokümanından alıyorduk. Kullandığınız işlemin datasheet'inden. Şimdi clock ile ilgili yine referans manuelde de var. Bu datasheet'te de var. Şöyle bir biliyorsunuz clock ağacı vardı. Bu clock ağacında şu an bizi ilgilendiren konu yine bunu aynı zamanda CubeMX, Cube yazılımındaki yani MX konfigürasyon yapılan bölümde de hani onun bir canlısı var bunun. Oradaki göreceğimiz frekansta bizi ilgilendiren P clock frekansı. Çünkü bakın APB peripheral'larına gelen frekans bu. Yani APB dediğimizde APB veri yoluna bağlı olan çevre birimlerini ilgilendiren frekans. Bizim de şu anda APB'ye bağlı çevre birimlerin listesi bakın ya datasheet'te verilmiş bize. Bizim UART'lar da neye bağlı? Bu APB bus'ına bağlı. Dolayısıyla bizi ilgilendiren frekans burada P clock'un kaç MHz olduğu ve biz ona göre baud rate ayarını yapmamız gerekiyor. Tabi işte HAL kütüphanesi fonksiyonları kullandığınızda bunlar otomatik olarak sizin için hesaplanıp ayarlanıyor. Bakın burada bir istisna var. O da şu: UART USART 1 birimi için farklı bir, yani alternatif bir yol var ve onun için farklı özellikler tanımlanmış. Yani USART 1 için şöyle bir ekstra özellik var. P clock frekansından beslenebileceği gibi sistem clock, işte H, işte internal'daki low speed osilatör veya işte high speed internal osilatör frekanslarından da besleme şansımız var. Böyle opsiyonlar verilmiş sadece USART 1 için ama. Geri kalanlar için hepsi buradaki frekansa bağlı. Evet, baud rate ayarında bu önemli dedik. Bu yine datasheet'ten alınmış bir şey. Bakın iletişimdeki veri yolu, veri büyüklüğü işte 8 bit, 9 bit olabilir mesela. Burada 9 bit için verilmiş. Burada 8 bit için verilmiş bu. Bu ayarlanabiliyor. Bunu da hangi bitlerle ayarlayabiliyormuşuz? İşte M bitleriyle register'daki.
Evet, USART'ın register'ların hepsinin ismi burada liste olarak. Kontrol register'ları var ki adı üzerinde kontrol. Bunlar belli ayarların yapılmasını sağlayan register'lar. Baud rate ayarı için bir register var. Veri göndereceğimiz zaman o veriyi koyacağımız buffer'ın ismi TDR register'ı var. Bir veri geldiğinde bize o veriyi okuyacağımız RDR register'ı var. Interrupt'ların durumunu kontrol edeceğimiz status register'ı var. Bayraklar burada. Ve interrupt clear diye bir register da koyulmuş ayrıyetten. Bunlar tabi dediğim gibi değişebiliyor modellerde. En temelde bunlar var ama datasheet'ten kontrol etmekte fayda var. Burada benim sarıyla boyadığım yerler bizim burada odaklanacağımız flagler olduğu için bunları sarıya boyadım. Flagler veya ayar bitleri diyelim. Bakın burada şöyle bakalım. M1 ve M0 bitleri farklı yerlere koyulmuş ama aslında ikisi belli aynı işlevi icra ediyor. Yani bakın bir start bit her zaman start bit bir tane ama stop bitin sayısı değişebiliyor. N denmesinin sebebi bu. Burada bakın M1 ve M0 bitleri şunu ayarlıyor. Yani 8 data bitiyle haberleşeceksek veya 9 mu veya 7 data bitiyle bu ayarları ona göre yapmamız gerekiyor. Yani eğer M1 biti 1 ise M0 biti 0 diye ayarlarsak bu 7 bitlik data haberleşmesine tekabül ediyor. Ve bakın şuradaki önemli bir uyarı da şu. Bütün bunları yaparken UART enable bitinin 0 durumunda olması lazım. Yani bir de UART enable diye bir bit daha var. Bütün ayarları yaptıktan sonra onu da 1'e çekiyoruz ki artık tamam, UART'ımızın ayarlarını yaptık ve UART'ımız haberleşmeye hazır konuma getirmiş olalım. Ve her bir birim için de aynı zamanda hem transmit hem de alım ve gönderim yapmak için de transmit ve receive birimlerini de ayrı ayrı enable edebiliyoruz. Yani bu şu demek oluyor. Siz sadece alım yapacaksanız örneğin receiver kısmını kapatabilirsiniz. Bunların hepsi genelde low power, yani düşük güç tüketimini sağlayabilmek için konulmuş özellikler. Yani kullanmadığınız her şeyi kapalı tutabilirsiniz. Ayarlarken de başta eğer ikisini de kullanacaksanız işte modu ona göre ayarlayıp hem transmitter'ı hem receiver'ı enable etmeniz gerekiyor. Yani açmanız gerekiyor. Ve burada bakın, evet, bu bizi ilgilendiren şeylerin bir kısmını ben şunlar da var. Şuraları boyamamışım burada. RX not empty interrupt ve transmit empty interrupt'ların da açma bitleri de buradaymış. Bunların da ne olduğuna bakacağız kesmeler bölümünde. Bakın stop bit sayısını ayarlayan bitler de neredeymiş? Control 2 register'ında stop bit bitleri. Bunlar da 12 ve 13. bitler yani. Buradan da neyi ayarlayabiliyormuşuz? Stop bit sayısını. Yani bir stop bit istiyorsak ikisi de 0 olacak. 2 stop bit istiyorsak 1 ve 0 olacak bu bitlerin değeri. Reserved denilen değerleri arkadaşlar kesinlikle kullanmıyoruz. Yani o reserved değerleri almamamız gerekiyor. Önerilen şey bu üretici tarafından. Kararsız bir çalışmaya sebep olabilir. O yüzden reserved değerleri kullanmıyoruz. Yine bakın burada bu ayarları yaparken UART enable'ın sıfırda oluyor olması lazım. Evet, şu an CR3'te bizi ilgilendiren şu aşamada bir şey yok. Ekstra özellikler orada. Baud rate ayarını içeren register burası arkadaşlar. Baud rate ile ilgili bir formülasyon var arkadaşlar. O da buraya almamışım onu. Datasheet'ten bakalım.
Daha doğrusu o register kısmında değil de fonksiyonel kısmında. Evet, baud rate generation denilen kısımda bakın. Bakın, baud rate ayarı temelde zaten bütün mikrodenetleyicilerde buna benzer bir register vardır. Yani gelen frekansı kaça böleyim ki işte istediğim baud rate hızını elde edebileyim. Bu da şöyle olur genelde işte. Size gelen bir clock frekansı var ki o demin bahsettiğim işte P clock dediğimiz frekans. Bizde şu an bu 48 MHz'e tekabül ediyor kartın default çalışmasında. O 48 MHz'i ben hangi baud rate'e bölebilirim? Mesela 9600 baud rate'e böldüğümde 48 milyon sayısını 9600'e böldüğümde elde ettiğim sayı işte benim USART Division, yani UART'ın bölücü değeri oluyor. O bölücü değeri de bir şekilde BR register'ına yazmam gerekiyor ki istediğim baud rate'de çalışsın. Burada iki tane ihtimal var. İki tane seçenek konmuş arkadaşlar. Bir over sampling denen bir olay var. Bu yine biraz sistemin çalışma yapısıyla alakalı. Yani asenkron haberleşmede clock sinyali olmadığı için alıcı taraf veriyi anlamlandırırken her bir adımda diyelim bir clock, belli clock frekansında örnekleyerek bitleri 1 mi 0 mı diye algılıyor. Burada da bir overclocking konusu var. Buraya girmeyeceğim şimdi ama iki seçenek olduğunu bilelim. Yani overclocking 8 bitinin 0 olmasıyla 1 olması iki seçenek. Yani overclocking biti 0 ise 8 biti demek ki bizim oversampling daha doğrusu değeri 16 oluyor. Ve bu durumda bulduğumuz bölücü değeri doğrudan BRR'ye yazabiliyoruz. Onda bir sıkıntı yok. Ama eğer siz 8'lik yani oversampling'i 8'e aldığınızda bunu yazarken ufak bir istisna giriyor burada devreye. Biraz kafa karıştırıcı olabilir. Şu oluyor bu. Yani 15 ile 4. bitler arasındaki bitleri aynısını yazıyorsunuz ama 0 ile 4, yani 4 tane bit olan değeri bir sağa kaydırıyorsunuz. Öyle yazıyorsunuz. Böyle bir karışık bir durum var. Yani şu an bizim için aslında çok elzem bir konu değil. Yani biz over sampling değerini sıfırda tutarsak şu biti çok daha yani bölme işlemi rahat oluyor. Direkt kafadan bulduğumuz o UART bölücüsü değerini yazabiliyoruz. Bakın burada örnekle açıklamış aslında. Mesela 9600 baud rate ayarlamak istiyorsak clock frekansımız 8 iken ki bizde 48 olacak demiştik ama fark etmez. Hesap burada 8'e göre yapılıyor. 8 milyonu 9600'e bölüyor ve bulduğu değer 341, yani hexadesimal 341, desimal 833 sayısını direkt yazıyor BR register'ına. Ama eğer oversampling değerimizi yani OVR 8 bitini 1 yaptıysak, oversampling değerimiz 8 ise yani bu durumda formülasyonda 2 çarpanı geliyor bakıyorsunuz gördüğünüz gibi şu formülde. Dolayısıyla 2 çarpı 8 milyon bölü 9600'den bir değer buluyor. Bakın bulunan değer evet noktalı bir sayı çıkabilir. Ondalık bir sayı çıkabilir.
Bunu yukarı yuvarlamış bakın, 666'yı 1667'ye yuvarlamış. Bu da 683 yapıyor. Şimdi burada sondaki 4 biti, ki 4 bitin değeri niye 3 hexadesimal? Zaten buradan görüyoruz hexadesimal byte olduğunu. Şurada bir hata var. Öyle yazmışlar gördüğüm kadarıyla. Sağa kaydırması lazım aslında. Bu sola kaydırma işareti. 3'ü şöyle düşünün. Hani 2 tane 1'dir değil mi? 3 binary sayılardan. Sağa kaydırırsanız o sondaki 1, sağdaki 1 diyelim, düşecek. O yüzden 1 kalacak. Dolayısıyla 683 değeri yerine 681 değeri olmuş oluyor hexadesimalde. Böyle bir istisna var. Ama siz dediğim gibi oversampling değeriniz 8 değerindeyse hiç uğraşmadan direkt o değeri yazabiliyorsunuz. Mesela burada bakın 48 MHz için de bir hesap yapılmış. 921.6 kilobaud rate için kullanılmış değer. Bu değer bulunmuş. Böldüğünüzde direkt çıkan değer zaten 34 olarak yazılmış. Ama 8'e oversampling ayarımız 8'de ise bu sefer yine aynı şekilde çıkan değerin son 4 biti bir kaydır. Bakın burada sağ kaydırma işaretini doğru yazmışlar burada. Öncekinde bir hata var datasheet'te. Hani böyle bir ekstra hesap giriyor. Hiç hesap kitapla uğraşmadan da direkt size değer tablosu da vermişler. Bunları da kullanabilirsiniz. Yani işte 115.200 baud rate'de haberleşecekseniz bakın 48 MHz için verilmiş bu tablo. Direkt şu değeri kullanabilirsiniz mesela oversampling'iniz 1 ise ya da oversampling'iniz 0 ise bitiniz şu değeri kullanabilirsiniz. Şimdi burada tabii bazı yine ayrıntılar verilmiş. Bunlara da ben girmeyeceğim. Çünkü şöyle diyelim arkadaşlar, asenkron haberleşmede her iki tarafın da clockları kendi bağımsız clockları olduğu için hani iki tarafın da sapmaları olabilir clocklarından dolayı. Haberleşmede bu sapmanın oluşturabileceği hata da olabilir. Tolerans diyoruz buna. Yani o hataya karşı ne kadar tolere edebilir karşı taraf. Frekanstan ne kadar sapmış bir değer gelirse, mesela 9600 baud dediğimiz gerçekten 9600 olmayabilir. Yüzde işte 1, 2 neyse bir hata olabilir. Onun toleransı ile ilgili tablolar var burada. Bunlar biraz daha işin ileri seviyesi diyelim. Şu an biz ilgilenmeyelim. Auto baud rate'de de şu anda ilgilenmiyoruz. Dediğim gibi şu an sadece temel özelliklerine bakıyoruz ki ben de açıkçası bu özelliklerin birçoğunu kendim de kullanmış değilim. Yani öyle bir yeri gelmediği için. Parite kullanmayacağız. Parite bitini daha önce bahsetmiştim. Bir biti hata kontrolü için eklemekti veri byte'ının sonuna ama artık çok kullanılan şeyler de değil. Ama şu durumda kullanmanız gerekebilir tabi. Size bir cihaz geldiğinde onunla haberleşecekseniz o cihazın parametrelerini siz belirleyemiyorsanız, parite kullanıyorsa o cihaz, siz de kendi ayarlarınızı onun kullandığı parite ayarlarını ayarlamak zorundasınız ki haberleşme yapabilirsiniz. Şimdi baud rate'ten de bahsettik. TDR ve RDR register'ları da zaten nedir? TDR transmit gönderim, RDR'de alım register'ı. Yani veri gönderirken TDR register'ına koyacağız. Alacağımız veriyi de okumak için RDR register'ını okuyacağız. Tabii ki UART'ın da kendine ait kesmeleri var. Kesme konusundan daha önce bahsettik. Aynı şeyler burada da geçerli. Yani önce çevre biriminin kesme ayarlarını yapmamız lazım. Sonra NVIC'te ilgili kesmeyi aktif etmemiz lazım ki kesme oluşsun.
Bunlara da bakacağız. Durum register'ında da işte bu kesmelerle ilgili bayraklar var. Biz kesmeyi belki yetkilendirmesek bile bu belirli olaylar olduğunda belli bayraklar 1 olacak. Dolayısıyla transmit empty bayrağı örneğin gönderim buffer'ı boşaldığı anda, yani biz bir şey koyduk oraya, o gönderildi ve o buffer boşaldıysa tx empty 1 olacak. Veya rx not empty, yani not empty demek ters aslında. Yani empty değil demek dolu demek aslında. Boş değil demek. Tersten söylenişi diyelim. Yani bir veri geldiğinde bizim RX buffer'ımıza burası boş değil anlamına geliyor artık ve bu bayrak 1 oluyor ki biz de bu bayrağı yoklayarak şunu anlayabiliyoruz. Evet, veri gelmiş. Tabii eğer kesmeyi aktive ettiysek de bu sefer bir veri geldiğinde kesme de oluşabiliyor. Şimdi bir de transmit, evet, iki tane bize ilgilendiren temelde receive buffer not empty, transmit buffer empty, bir de transmit completed var. Transmit buffer'ın boş olması demek aslında gönderimin bittiği anlamına gelmiyor. O gönderilmesini istediğiniz verinin o anda gönderiliyor olduğunu aslında ifade ediyor ve diğer buffer'ın boşaltıldığını anlatıyor bize. Transmit complete ise gerçekten gönderim işlemi bitti artık. Yani gönderimi tamamladım o byte'ı anlamına geliyor. O yüzden arada ufak bir fark var. Evet, kesmelerle ilgili zaten dediğim gibi daha önce baktığımız konularda kesmeleri işlemiştik. Ama sadece ne için işlemiştik? GPIO'lar için de görmüştük. Şimdi UART için de aynı şeyler geçerli. Her bir UART biriminin bir kesme adresi var. Ve biz onu kullanarak kesmeleriyle çalışma yapabiliyoruz. Bakın yine burada USART 1 ve 2 için bağımsız adresler atanmış kesme vektör adreslerinde ama UART 3, 4, 5, 6 için örneğin tek bir adres koyulmuş artık. Çünkü yer kalmadığı için kesme hatlarında 3, 4, 5, 6 yani aynı kesme adresini paylaşıyor, vektör adresini. Evet, şimdi register'ları gördük. Şimdi basit uygulamalarla devam edeceğiz.